Tekrar merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir video yapmıyordum. Biraz sağlık sorunlarım vardı. Hala hastayım. E, sesimden anlaşılacağı üzere. Bu e, süre zarfında A T V'm için e, elcik ısıtma aldım. Onu size şöyle bir göstereyim. İçerisinde iki tane elcik ısıtma, bir tane de gaz mandalı için bir ısıtma var. Bunu şimdi birlikte takalım. Nasıl takıldığını da size adım adım göstereceğim. Umarım videom size için de faydalı olur. Hadi bakalım işleme başlayalım. Hazırladığım malzemeler burada arkadaşlar. Bunun için pense, yan keski, bıçak ve gördüğünüz gibi bu alyansı hazırladım. Bunlarla birlikte eski elcikleri, şunları çıkartıp ondan sonra yenisini takmaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar bu eski elcikleri yerine çıkartacağız. Bunları sökmemiz gerekiyor. Bunu da söktük arkadaşlar. Şu rüzgarlıkları söktükten sonra eski elcikleri keserek çıkartacağız. Bunun içine bıçak gerekiyor. Şimdi yeni elcikleri takıyoruz.
So, arkadaşlar şimdi bunu takacağız. Bunu takmak için de şu aynayı sökmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, e, elcikleri taktım. Şimdi kabloları döşeyeceğim. Ondan sonra bağlantısını yapacağım. Burada kablonun şu hareket payını da hesaplayarak e, kelepçelememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi gösterge panelini söktüm. Kablonun bağlanacağı bağlantı burada fabrikadan. Bakın şöyle yakından göstereyim. Tam şu boru var ya, şu borunun hemen altında fabrika buraya kadar kabloyu çekmiş. Üzerinde bir tane şey var, onun jack'ı var. Onu çıkartacağım. Şunu çıkartıyoruz. Bunu diğerinin ucuna takacağız. Gelen kablolarım burada benim. Şöyle alttan hepsini geçiriyorum. Bu elcik ısıtmanın kablosu. Taktık. Şu gazın kablosu. Gaz pedalının.
Şöyle buraya, zaten bunun bir yönü var. Bu şekilde takıyoruz. Bu da diğer elcik ısıtmanın. Yine buraya takıyoruz. Daha sonra şu çıkan parçayı buraya takıyoruz arkadaşlar. Diğer kalan bağlantıyı da oradaki e, fabrikadan çekilen kabloya bağlıyoruz. Alttan şöyle geçireyim. Evet, klik sesi gelene kadar bastırın. Tam otursun yerine. Bunlar tamam. Bağlantıları yaptık. Şimdi gösterge panelini kapatıp kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi elcik ısıtmaları ve mandalın ısıtmasını taktım. Artık ben gaz mandal diyorum, gaz pedal diyen de vardır. Tam olarak adını bilmiyorum. Taktım ve kontrol ettim, çalışıyorlar. Umarım videom sizin için faydalı olur. Takıldığınız herhangi bir şey olursa aşağıya e, yorumlara yazıp sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu arada malum Türkiye'de e, çok büyük bir felaket yaşandı. on ili kapsayan bir deprem oldu. E, hepimiz burada çok üzüldük. Biz gurbetçi olarak da elimizden geleni yapmaya çalıştık. Hala da yapıyoruz. E, umarım ülkemiz için her şey daha güzel olur. Daha parlak, daha güzel günler bizi ve sizleri bekliyor olur arkadaşlar. Gönlümüz, kalbimiz sizlerle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.